Bu projeyi efendim.
Evet, şu, şu hangisini göstereceksin? Şunu göster istersen Osmaniye.
Evet. Efendim Osmaniye'mizin efendim bu Karaçay'da bir rekreasyon alanı olarak çok güzel bir milyon metrekarelik alanda güzel bir proje hazırladık.
Evet. Maşallah, maşallah.
Zat haliniz efendim.
Karaçay'ın önünde bir tane köy vardı o.
Karacalar Köyü'nden başlıyor efendim.
Evet, evet, maşallah.
Bakuşağına kadar geçen hattı böyle burada inşallah Osmaniye'mize e, tenis sahasıyla, gezinti yollarıyla, koşu bisiklet yollarıyla, etkinlik çayırıyla efendim.
Evet, maşallah. Çok güzel. Maşallah, evet. Evet, bundan bu yaylaya çok şey yaptım ya. Ya.
Zorkun'u da
Yani Zorkun yaylası yayla olmuş şimdi.
yayla oldu efendim. Sayenizde efendim.
<laughs> Sağ olun.
Allah razı olsun. Onu da zahmet halinize böyle.
Evet, evet, evet.
Bütün Osmaniyeli hemşehrilerimiz efendim Zorkun'a geliyorlar.
Evet, evet, evet.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin yirmi iki
Böyle burayı akşam oldu mu burası böyle
Evet.
Ekim iki bin yirmi dörtte yaptığı grup toplantısındaki
tıklım tıklım oluyor efendim. Yürüyüş yapın.
Eskiden bir minibüs kalkardı, birisi Kumbaz'a giderdi o denizin kenarına, birisi Zorkun'a giderdi.
sözleriyle başlamıştı. Bu çağrıyı sık sık tekrarladı M H P lideri ve sözleri karşılık buldu.
Zorkun'a giderken seslenirlerdi.
kırk yedi yıllık eli kanlı terör örgütü kendini feshetme kararı aldı.
Çocukları götürün de ısılıktan ölsün derlerdi.
Terörsüz Türkiye artık bir
Yaylaya niye gelmiyorlar?
Evet.
devlet politikası haline
Şimdi gelinecek bir yayla olmuş.
Çok güzel oldu efendim.
Maşallah.
Sağ olsun valimiz de yolunu da Zorkun'un güzel onlar yaptı.
Devletin başı terörsüz Türkiye'ye gerçekleştirmek
Biz de tesislerini yapıyoruz.
Evet.
P K K terör
Çok güzel.
İnşallah
örgütü önce yolunu
Maşallah.
Osmaniye'miz efendim zat
feshetti,
Çok teşekkür
halinizin
ardından silah
ederim.
sayesinde
teslim süreci
Allah razı olsun.
deprem sonrası bütün yaralarını sarıyor.
başladı. Irak'ın kuzeyinde Süleymaniye
İnşallah. İnşallah. Allah razı olsun.
Allah size
kentinde
Sağ olun.
sağlık, sıhhat versin efendim.
yüksek öğretim teslim etti ve
Bize de
Bunlar,
törenler yapıldı.
Sayın Bey'imiz de böyle nazar boncuğu verdi.
evet. Bunları her projenin üstüne yapıştır onları güzel.
Tamam efendim, baş üstüne.
Nazar, nazar değmesin.
Aşamasına geçildi bu tarihten sonra.
Şunları da düzgünce şey yap.
Yine